Matematik, ölçü ve zaman kelimeleri içerisinde farklı kelimeler de var bu arada. Üç konu bir arada. Yıldız, güneş ya da güneş, ekvator, gündüz, şöyle görebilirsiniz gündüzü, gündüz, gece, ölçmek, yarım bir nesne için, yarım işitme engelli insanlar için belli bir ölçüde duyup konuşabilen kişilere deniyor. Sayı 1, 2, 3, 4, 5. Dünya, şöyle görebilirsiniz, uluslararası çünkü bunu çok kullanıyorlar ama dünya, bunu kullanmaya tercih edelim. Dünya, çember, daire, kare, dikdörtgen, üçgen, santimetre, kilo, metre, şöyle de yapan var metre, çift, eksik, para. Döviz için detaylı bir anlatımı var. Euro, TL, dolar, bunu çevir yer diye de anlatabilirsiniz. Direkt döviz diye de yazabilirsiniz. Euro, dolar, TL. TL için şöyle bir şey yapılıyor. Bu uluslararası T'dir. Sakın bunu tercih etmeyin. Türkçe ve uluslararası harfler yan yana bulunmaz. Tek elinizde yapacaksanız eliniz şu şekil TL tercih edin. Şu ucuzdur. TL ya da TL, mutlaka bunu tercih edin. TL derece normal demiştik. Termometre, paralel ya da paralel, çizgi, artı, eksi. Sağır kültüründe negatif vermek, pozitif vermek diye bir olgu geldi. Şöyle ki biri bana negatif veriyorsa kendime doğru negatif, ben ona veriyorsam şu şekilde negatif. Biri bana pozitif veriyorsa sürekli işte pozitif, benim arkadaşım hep bana pozitif davranıyor, olumlu davranıyor. Ben veriyorsam bu şekilde pozitif var. Çarpma, bölmenin çok net bir işareti yok. Farklı farklı görüyoruz. Yani bölme işareti olarak şu bölme işaretini kullanabilirsiniz. Matematiksel olarak yazabilirsiniz. Toplamanın farklı anlamları var. Normalde toplam, mesela toplam borç diyecek. İşte çöpü mesela toplayacak. Ondan sonra toplama işlemi tabii ki bu. Ama diğer toplamalar farklı. 1000 yıl. Hemen, bakın dakika hemen. Bakkal, para bozdurmak, sabah, öğlen. Şöyle bir öğlen de var. Şu öğleni tercih edin. Öğlen. Akşam, gece, önce, şimdi, sonra. Bunu önceye sonra da yapabilirsiniz ama şu daha çok tercih ediliyor. Hatta evvel yapar sağırlar, işte evvel diye ağızları böyledir. Önce, sonra, şimdi, eski, Eski, yeni, vakit, zaman, süre aynıdır, saatle aynıdır. Tarih, tarih takvimle aynıdır. Takvime ekstra şöyle yapabilirsiniz. Yüzde, genellikle şöyle %100 için de bu kullanılıyor. Yüzde işareti. Tek sayı için konu, yani tek sayı nedir? Tek ve sayı yapmıyoruz. 1, 1, 3, 5, 7, 9 gibi sayılar deyip detaylandırırsınız. Çift sayıda aynı şekilde 2, 4, 6, 8, 10 diye anlatırsınız. Numara, dün. Bakın en çok karıştıran işaretlerden biri önce, dün, şimdi, sonra. Dün şu tek parmakla, bugün, yarın, ne zaman, ne zaman için sallıyoruz elimizi. Mevsim için şöyle mevsim yapabilirsiniz ya da 4M yapabilirsiniz, mevsim diyebilirsiniz. Saat dedik, dakika, saniye ya da şöyle saniye, kaçmak, şöyle hesap, tam ya da tam, full, full, birinci, ikinci, üçüncü, sonuncu. Artık diye bir işaret var ama bu artık yani farklı anlamlarda kullanılıyor. Mesela ya ben artık bıktım derken ben artık demiyoruz. Demiyor yani Sağırlar. Ben artık bıktım diyor. Artık yıl diye bir olgu var. Şubat ayını anlatırken buna da fazla denilebilir. O yüzden şu artı ben çok sağırların kullandığını görmedim açıkçası ama herkes bu artık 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 yapıyor. Siz artık için artık diyebilirsiniz. Şey, bir şey mesela şey, bir şey ya da bir şey. Bir şey sorabilir miyim? Bana bir şey soracak mısın gibi. Birden, birden. Biz burada bir dakika birden ve aniden, birden ve bu da yine aynı şekilde kullanılan hani zamansız bir anda olan bir işaret. Bu şu birden hemen, bu da aynı şekilde kullanılan bir işaret. Gelecek, gelecek zaman için kullanılıyorsa böyle gelecek. Her gün, yıllarca, zamanla, zamanlayı çok kullanır sağırlar. Şöyle ki sen işaret yavaş yavaş zaman sonra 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 güzel olur derler. Zaman için zaman yavaş yavaş kullanabilirsiniz. Ya da zaman sonra sonra tercih edebilirsiniz. Yılbaşı, yılbaşı böyle bir olayımız var. Şu birden hemen, birden, birden aniden, pat diye buradan alınıp buraya da konulabiliyor. Yani hemen başka, birden ve aniden başka. Şöyle bir olgu da görebilirsiniz. Bu şekilde.